Evet, kalktık. On buçukta sporumuzu yaptık. Şu anda Küçükçekmecelilerin turnuvası var. Evet. Vallahi maç varmış oraya. Evet, canlı yayında hala seven arkadaşlarımız da var, sağ olsunlar. Evet, bu yolu yürüyerek gidiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi üzerimizde eşofmanımız. Şöyle bir çekelim. Gideceksiniz, sporunuzu yapacaksınız değerli arkadaşlar. Ne dedik? Kiloyu canlı yayında sizlerle beraber vereceğiz dedik. Ne yaptık? Kasıtlı kilo aldık. Yaklaşık yirmi kilo. Şimdi o kiloları tek tek eriteceğiz. Benim için kolay. Sizler için de kolay olacağına adım kadar eminim. Yeter ki bir özen gösterin. İşte böyle bazı mesafeleri yürüyün. Bakın yürürken ne oluyor? Sesim <laughs> diye gelmiyor. Normal sizden konuşabiliyorum. Bu neyi gösterir? Sağlıklı olduğunu gösterir bir insan. Dün videoda göstermiştik akıllı saat kullanmıyorum diye. Evet, görmüş olduğunuz gibi akıllı saat katiyetle kullanmıyorum. Açıkçası benim moralimi bozan bir durum o. Çünkü ben onun ne nabız verdiği değerlere ne de kalp ritmine inancım yok. Onun için bu şekilde devam ediyorum. Şimdi buradan bir minibüsler geçiyor. Epey bir yürüdük. Bu arada araba vurmasın bize. Hala da yürümeye devam ediyoruz. Sizler de böyle yapacaksınız. Bazı mesafeleri yürüyerek gideceksiniz. Ki üzerimde benim şu anda ağırlık var. Bakın. Çantam. Turnuvada maç yöneteceğimiz için yaklaşık malzemelerle birlikte altı yedi kilodan fazla, yani on kiloya yakın bir kilosu var.
Bahane üretmeyeceksiniz arkadaşlar. Yemekten biraz kısıp özellikle yağ ve tuzdan uzak durup böyle yürümeye özen göstereceksiniz. iki üç durak. Biz gerçi bayağı bir fazla yürüyeceğiz ama yine de yürüyeceğiz. Yürümek her zaman iyidir. Bakıyorum bazı arkadaşlar hemen minibüslü, otobüslü, taksili biniyorlar. Olmaz. Eğer o şekilde yapmaya devam ederseniz kilo veremezsiniz. Evet, maç da saat dörtte başlayacak. Ama ben yürüyeceğim için bu saatte yola çıktım. Tam yolu yürüyerek gitmeyeceğim. Yarım yolu yürüyerek gideceğim. Onun için ee, bu video çekimini yapıyorum. Kamerayı açmayı unutmuşum. Sadece fotoğraf çekimini açmışım. Şu anda oh sendeledik bu arada. Evet, bu arada sendeledik. Kameraya bakalım derken. Yürüyüş tempom orta hız. Ne hızlı ne şey. Orta hızla bir yürüyüş yapmayı tercih edin. Sizler de. Bu arada yoldan gitmemeye özen gösteriyorum. Araç kullanan şoför adayları var. Allah muhafaza başımıza bir kaza gelebilir. Gördüğünüz gibi böyle sürücü kursu arabaları falan hep bu yolda deney yapıyor. Biz de tabanvay ama daha sağlıklı. Evet, şu anda nereye geldik? Star City'ye kadar indik. Yeni Bosna'yı bilenler bilir. Yeni Bosna'yı bilenler bilir. Star City'ye kadar indik.
Epey bir yol mu? Evet, epey bir yol. İşte buraya altı dakikada geldik. Sesimde herhangi bir değişiklik yok. Soluğumda herhangi bir değişiklik yok. Elhamdülillah sağlıklıyız. Kaşlar çatık. Niye diyeceksiniz? Güneş vuruyor. Direkt güneş tepemde. Hava güzel Allah'tan ki yürünebiliyor. Evet değerli arkadaşlar, söylemek istediğim bu. Birkaç durak yürüyün. Yürüyüş yapın. Ayaklarınız, kaslarınız çalışsın. Yağ yakın, kalori yakın. İhtiyacınız olan kilo vermeyi bu şekilde sağlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi tuz ve yağdan, undan uzak durarak da bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Ne dedik? doksan dört kiloyduk. Hedefimiz on kilo vermekti. Şu anda o doğrultuda ilerliyoruz. İnşallah kilomuzu vereceğiz. Evet, bu arada bu Bahçelievler Orta Çarşı'dayız. Bora abimize de selam olsun böylelikle. Bora Yetkin abimize selam ediyoruz. Evet değerli arkadaşlar. Yürüyüş bu şekilde. Normal. Kendinizi kasmadan yürüyeceksiniz. Tabii benim gibi yüklü yürümeyeceksiniz. Ben alışkın olduğum için bu şekilde yürüyorum. Sizler gayet normal bir şekilde yürüyebilirsiniz. Evet, şehrin gürültüsüne geleceğiz. Canlı yayınımızı kapatmak istiyorum.
Müsaadenizle. Kanala abone olmayı, beğenileri ve yorumları ihmal etmeyiniz. iki yüz kırk dokuz olmuşuz abone olarak. beş yüzde biliyorsunuz bir hediyemiz var. beş yüz ve katlarında da var. Şimdilik hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hepiniz kendinize iyi bakınız. Sağlıkla kalın, sporla kalın diyorum.